Ver, haram ver. Bunlar da önemli değil. Allah'ı hiç tanımadan, aldırmadan koltukta otur. Marifetullah diye bir şeye aldırma. Hangisi daha kötü bu tartışılır. Şu kötüyü yapan mı daha kötü? Allah'ı hiç umursamayan mı daha kötü? İnan tartışılacak bir konu bu yani. Şu büyük kebairi işleyen birisinin ahvali mi daha kötü? Yoksa hiç Allah'ı vurdum duymaz yokmuş gibi yaşayan birinin ahvali mi daha kötü? İnan tartışılacak meseleler bunlar yani. Hangisi daha kötü? Ben çok zaman düşünüyorum yani acaba. Öyle bir halet, öyle bir gaflet haline girdiğin anda latife kapanıyor ve bağırmaya başlıyor. Ne diye? Of of! Niye ruhumuz sıkılıyor anlıyor musun? Sonsuz ham maddesiyle yaratılan ruhu ve latifeleri sonlu işlerle öyle bir boğuyorsun ki ruh alarm veriyor, sıkılıyor. Alarm veriyor, sıkılıyor. Allah Allah, Allah Allah. Evet.
Baş bir batman taşı kaldırdığı halde göz bir saçı kaldıramadığı gibi o latife bir saç kadar bir sıkleti, yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir halete dayanamıyor.
Cümleye çok dikkat edin, çok dikkat edin.
Hatta bazen söner ve ölür.
Ne oluyormuş manevi organ? Bazen sönüp ölüyor. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Bak sönüp ölmek ne demek? Öncelikle bu hal neyden oluyordu? Gafletten. Gaflet ne demek biliyor musunuz? Şurada cam şişe var. Şurada da ahiretin kırılmaz elmasları var. Bile bile ve seve seve. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَغْبُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Onlar seve seve. Ya kelimeye bak, seve seve dünyayı ahirete tercih ettiler. Yani şurada kırılacak cam var, burada ahiretin elmasları var. Dünyada da işe yarıyor. Adam diyor ki yok bu daha yakışıklı, ben bunu alacağım diyor. Gaflet ne demekmiş? Bile bile dünyanın geçici işleriyle meşgul olmak. İşte latifeye en çok zarar veren hal neymiş? Bu gaflet hali. Bile bile ahiretin geçici işleriyle sonsuzdan yaratılan, sonsuz ham maddesinden olan ruhu doyurmaya çalışmak. Bak şimdi. Bunu sürekli devam edersen latife ne olur? Söner ve ölür. Biz Latife-i Rabbaniye'ye göz demiştik. Şimdi eskiden boks yapmış arkadaş varsa göze böyle çok yumruk geliyor. Bir geldi, iki geldi, şişti. Bir maç daha, bir maç daha. Hep aynı yere vuruyor rakip. Vurdu, vurdu, vurdu. Artık doktor ne der? Bu gözü artık kullanamazsın. Bitmiş, bunun pili bitmiş der. Bu göz artık görmez der. Ne olur o göz? Göz de bir latifedir. Göz ne olur? Söner ve ölür. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Manevi latifeler sönüp ölünce adam kulluktan lezzet alamıyor. Adam diyor ki abi ben namaz kılıyorum ama içinde hiçbir lezzet yok diyor. Neden? Çünkü o manevi latife, tekrar edelim, çekirdekten ağaca dönünce ağacın meyveleri ne verecekti? Lezzet. Siz şeftaliden lezzet almıyor musunuz? Erikten lezzet almıyor musunuz? Muzdan, limondan, portakaldan lezzet almıyor musunuz? Yani orada normalde o manevi latife çalışsa namazdan ne alacaktı? Böyle dünyada hiçbir şeyden almadığı lezzeti alacak. Ama adam diyor ki ben namazdan lezzet alamıyorum. Manevi latife sönerse ne olur? Kulluktan lezzet alamazsın artık. Adamı sohbete çağırıyorsun, diyor ki abi ben sohbetten tat almıyorum, orada benim uykum geliyor diyor. Neden? Neden uykusu geliyor? Manevi latifesi sönmüş. Başka bir tanesi böyle dünyalara değişilmez bu derslere gelecek. Dersler hiç umurunda değil. Zaten biri anlatıyor diyor. Hiç hazırlık yapmıyor. Bir kelime, bir cümle çalışayım demiyor. Niye demiyor?
Latife gidiyor latife. Farkında değil. İki üç tane arkadaşı da şöyle sıkıştırıp hadi dersini yap, ödevini yap, çalış diye o latifeye kan pompalamaya çalışmazsa adam bitecek, haberi yok. Adam hala lay lay lom, şu kıyafetimi giyeyim, bu ayakkabımı giyeyim, bu buna yakıştı mı? İki kelimenin derdinde değil adam. Ya böyle şuursuzluk olur mu arkadaş ya? Latife gidiyor latife. Adamın lezzeti gitmiş, kulluk şuuru gitmiş. Zannediyor ki şöyle güzel bir defteri kucağıma alayım, aman iki gideyim iki geleyim sohbet dinleyeyim. Sen su vermeyecek misin o tohuma? Ağaç etmeyecek misin o tohumu? Latife sönerse ne olur anlıyor musun? Allah Allah. Bak ne hale düşüyor insan yani. Ondan sonra lezzet almıyorum diyor. Bir insanın dili jiletli olsa, yaralı olsa, Antep